Herkese merhabalar. Nişantaşı turumun son ayağındayım. En sevdiğim son ayır. Canım arkadaşım Ayşegül Afacan Köksal, My Best Friends'in kurucusu. Ona uğramadan olmazdı. Biliyorsunuz ben en severek giydiğim Türk markalarının başında geliyor Ayşegül'ün koleksiyonu. Çok güzel, yalın. Hep seni şöyle tarif ediyorum Ayşegül. Zamansız.
Doğru.
5 sene önce aldığım kıyafeti de bugün de giyebiliyorum.
Evet. <chuckles>
Uygun fiyatlı, hani normal yurt dışındaki fiyatlara kıyaslamıyorum. Aldığın parayı hak eden kalitesiyle, tarzıyla şahane ürünler yapıyorsun. Onun için seni tebrik ederim ama aynı zamanda Trabzonlu olduğu için kan da çekiyor kendisi.
<chuckles> Evet, Karadeniz kadınları.
Evet, Karadeniz kadını. Kendisi aşırı utangaç. Ben buraya geleceğim dediğimde bile ya nasıl olacak falan. Ya kızım dedim, hani bir anlatalım ne olur. Hani ben kızın peşinden koştum geleyim çekeyim diye, ya böyle bir şey yok.
Ya evet, şurada da bir şey var.
Ayşegül'cüğüm. Rahat, çok güzel. Bir dakika, şurada bir şey var.
Şurada bir şey var. Ha, evet, deli etti beni.
Şurada bir şey var. Evet. Ayşegül, bir markanda bir değişim söz konusu. Hani algısı değişti, koleksiyonun havası değişti. Senin buradaki, biz kapıdan çektik bu arada girerken.
Aa,
Bu caddenin adı neydi?
burası Bostan Sokak.
Bostan Sokak, yani Beymen Breseri Sokağı, ara sokaktasın.
Evet.
Teşvikiye Camii'nden sola dönüyorsun. Hemen solda Nedret Hacıoğlu'nun üstündeyiz. Ama öbür şey de var, showroom'unda var. Çünkü yurt dışına da veriyor.
Tabii. Yurt dışında. Evet.
My Best Friends'i herhalde biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da bir internet sitesine bakın. Bu değişim, ne okudun? Bir önce onu söyle. Ayşegül kim?
Ne okudu?
Onu bir anlat.
<chuckles> Aslında ben işletme mezunuyum. Ondan sonra da üst düzey yönetici olarak uzun uzun süre sektörde çalıştım. İşte yükseldim, bayağı bir kariyer yaptım. Ama sonra hani insanın aslında olması gereken bir şey vardır ve onun bir türlü hani karşısına çıkamaz ya. Öyle bir süreçten geçiyormuşum. Şimdi anlıyorum tabii bunu. Ama defterlerimin arasında yani kendimi bildim bileli çizim var. Kıyafet var ve bütün arkadaşlarımın, çevremin stilini tasarlayan biriydim. Kendimi bildim bileli ama bunu bir iş olarak yapabileceğimi işte 30 yaşından sonra öğrendim. Bu hikayeyi de bilirsin birazcık yani hani hemen hemen.
Evet, biliyorum aynen. Biraz benzeşiyoruz o konuda.
Evet, yani o yüzden o heyecanı yakaladıktan sonra onun peşinden gittim. Tekrar tasarım okudum bu arada. 30 yaşımdan sonra sınıfın en büyük öğrencisi olarak.
Ya bu işin yaşı yok. Burada izleyen çok genç, YouTube'un izleyicisi çok genç Ayşegül.
Evet. <chuckles> Evet, evet. Çok güzel.
O sebeple zaten okullar bir araç. Sizi neyi keşfettiği, sizi neyin çağırdığını iyi dinlemek lazım.
Doğru.
Tıp da okuyabilirsiniz. Başka bir yere gidersin veya mimarlık okursun, sana tıp daha yakın gelir. Buna kaymayın, cesaret edin arkadaşlar. Hayat kısa. Önemli olan sevdiğin mesele. Sen aşkla yapıyorsun işini, görüyorum.
Evet, evet.
Ve Ayşegül aşırı zevkli bir kızdır. Bak onun için evine gidin.
Evinin güzelliğini beni Instagram'dan takip edenler varsa muhteşem güzel bir evi var ama kızcağız kahve verecek. Şu kahvenin sunumuna bakın arkadaşlar. Çok güzel. Sunumların, tarzın, yalın, yalın, şık, design şeyler, böyle tasarım şeyler hoşuma gidiyor.
Evet. Yani benim tasarımım olmasa bile benim için gerçekten bir şeyin tasarlanmış olması ve onu birinin hayal edip ortaya koyması, fonksiyonu da tabii ki çok önemli. Çok kıymet veriyorum. Yani kendimin dışında işte mimarlara aşığım, endüstriyel tasarımcıları çok seviyorum, zevkle takip ediyorum. Yani tasarımın olduğu her alan, sanatın olduğu her alan beni çok derinden etkiliyor aslında. Yani değişimden kastın muhtemelen bu. My Best Friends son koleksiyonlarında sanatın ve tasarımın ön planda olduğu şekle dönüştü aslında. Gerçekten ciddi ilham aldığımız, evet.
Onu soracağım şimdi sana. Yani mesela nereden ilham alıyorsun? Bir sinema film seyrettiğinde o sana bir şey veriyor mu veya değil mi?
Çok, çok his. Benim tasarlama aşkım ve gücüm hep bir hisle başlıyor. Yani mesela şuradan vuran bir ışık ve ona işte bir şey değiyordur. O anda o benim için bir leke oluyor ve onu bir kadının üzerinde hayal ediyorum. Yani ve gördüğüm her kadını güzelleştirmek istiyorum. Bu benim içimde çok büyük bir aşk. Yani baktığım anda aslında şöyle olsa çok daha iyi olur. Bunu giyse çok daha güzel görünür. Yani elimde değil. Yani dokunduğum her şeyi kendi çapımda tabii ki güzelleştirmeye, olumlu hale getirmeye ve bir anlamda nasıl söyleyeyim yani ben kendimi bazen peri gibi hissediyorum. Böyle bir iç ses gibi insanlara dokunup onlara giydiklerinde, hissettiklerinde beni anımsatacak ve o güzel duyguyu anımsatacak bir yaklaşımla.
Bunu sen olduğun için değil ama şunu mesela ben üstüme geldim.
<chuckles>
Benim biliyorsunuz yani en çok sevdiğim böyle elbiseler, böyle belini sıkayım. Kendimi en iyi hissettiğim senin tasarımların. Çok net.
Çok teşekkür ederim. <chuckles>
Dünya markalarından hangisi olursa olsun. O yüzden çok hoşuma gidiyor.
Çok çok teşekkür ederim.
Mesela seni yurt dışında görüyor muyuz? Ne planlarımız var?
Görüyoruz. <chuckles>
Nere, şu anda satıyor musun yurt dışına?
Evet, şimdi UNAS'tayız ve orada satışımız var, online satışımız var. İşte aslında çoğumuzun bilmediği ama kendi ülkelerinde çok bilinen minik butikler var. Evet.
Sen Türkiye'nin her yerine online sipariş veriyorsun.
Tabii, sadece Türkiye'nin değil, aslında bütün dünyaya şu anda.
Yani dünya. Ya ben Almanya'da oturuyorum, Hollanda'da oturuyorum.
Tabii, tabii.
Tık tık online sen oraya gönderiyorsun. Süper.
Alabilir, aynen.
Çünkü ben Ashley Joy'da kozmetik olduğum için ve sıvı olduğum için
Ha, gönderemiyorsun.
ben gönderemiyorum henüz. Onu çözmek üzereyiz ama çözeceğim.
Çözersin arkadaşım sen onu.
Ama burada izleyen varsa ona baksınlar.
<chuckles>
Bu zamanda sen buranın en yoğun zamanıydı ve senin en büyük farkın Mezuniyetlerdi.
Evet.
Burada böyle genç kızlar sıra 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 sıra.
Evet, evet.
Benim de bu sene oğlum mesela mezun oluyor ve mezuniyet yapamadı.
<chuckles> Evet. Bana çok insan şimdi mesaj atıyor. Kendi yakın arkadaşlarım bile, ya işte biz mezuniyet için söz vermiştik, My Best Friends giyeceklerdi. Ama ben kızıma sözümü tutacağım, yine ona bir My Best Friends alacağım diyen çok insan var.
Ay canım benim. Ama şimdi mesela ev partilerinde falan gibi herhalde öyle sana ulaşacaklar.
Evet.
Çünkü birçok biz mesela bildiğimiz yakın arkadaş topluluğuyla bir ev partisinde en azından mezuniyet yemeği gibi daha korunaklı bir ortamda yapacağız.
Evet. En güzeli.
Orada yine online satışın var değil mi?
Tabii tabii, online.
Peki buraya nasıl geliyor insanlar? Kapıdan alo ben geliyorum diyebiliyor mu?
Diyemiyor. Zaten şimdi mağazamız bizim kapalı. Randevuyla çalışıyoruz. O da şöyle, online siparişi olan insanlar online almış oluyor. İşte bir yere yetişmesi gerekiyor. İşte ufak tefek değişiklik yapması gerekiyor.
Tadilat gerekiyorsa.
Tadilat gerektiği zaman çok kontrollü bir şekilde satış amaçlı değil, tamamen destek amaçlı şu anda randevu veriyoruz.
Hı hı.
Temmuz ayı itibariyle mağazamız tekrar açılıyor. 1 Temmuz'dan itibaren. Biz çünkü önümüzü görmeden işte vaka artıyor, o oluyor, bu oluyor. Bizim işimiz biraz kişiye özel olduğu için yakın temas, hani hem kendi ekibimi açıkçası korumak hem de misafirlerimizi korumak adına.
Yakın temas. Ama bir randevu aralıklarını veriyorsun.
Tabii tabii, çok dikkat etmemiz gereken şeyler.
Zaten yapmadığın için. Evet.
En az 1-1,5 saat koyuyoruz ve mutlaka komple dezenfekte ediliyor. Zaten çok fazla hani kendi kıyafetlerini deneyebiliyorlar. Askıdan çok kıyafet denetmiyorum.
Yani Ayşegül kendinizden daha emin olun.
<chuckles>
Titizliğin üst seviyesinde kendisi çünkü.
Biraz öyleyim, evet. Her şey, yani her şey olması gerektiği gibi olsun. Hepimiz sağlıklı olalım. Zor bir süreçten geçtik. Kimseye hani böyle bir şeyi sebep olmak istemem. <chuckles>
Ayşegül kapı da çaldı. Hoş gelmiş kim geliyorsa. Burada satış var. Peki sen daha başka bir yerde satıyor musun İstanbul'da?
Tabii burası mağaza.
Satış noktası.
Beymen.
Beymen'de satıyorsun.
Evet, Beymen'deyiz.
Peki Beymen online'ı da var mısın?
Tabii, Beymen Online'da da var.
Tamam, oraya da bakabilirsin ama burada seçenekler de var.
Evet.
Buraya da bakabiliyorsun.
Tabii bu.
Peki senin en şeylerin burada çok tanınmış insanları da giydiriyorsun.
Evet.
Hani bu kendileri söylediği için söylüyorum. Gökçe Bahadır olsun, Berrak Tüzünataç olsun.
Evet. Evet. <chuckles>
Seni çok tercih ediyorlar. Birçok insan da söylemiyor Ayşegül. Hani onlar söylemediği sürece biz de, ben zaten gururla taşıyorum. Onlarda görmek zaten ne görsen güzel.
<chuckles>
Ama Ayşegül'ün tasarımlarında her vücut yapısına göre, her okasyona göre. Mesela sen bana şimdi ayağa kalksak, bana bir iki örnek göstersen, diyelim ki ben bir ev partisine gidiyorum.
Evet. Tamam. Hemen.
Hani artık böyle çok davetler falan.
Hı hı.
Ev davetinde ne giyebilirim? Bana bir Ayşegül bir giyilir, bir de mesela giyilmez.
Tamam. Hemen.
Şurada şu giyilmez falan gibi de bir örnek ver.
Tabii tabii.
Stil önerileri olsun bence.
Hemen. Tamam. <chuckles>
Şimdi göster bakalım, ev partisine gidiyoruz.
Tamam. Şimdi bir kere ben bunu çok seviyorum. Hem keten, evet.
Bayıldım.
Ve ya aslında tabii ki lookbook'tan da görebilseler çok daha keyifli olacaktır diye düşünüyorum.
Onu gösterelim yanda.
Şöyle böyle hani hafif istediğiniz gibi açı verebileceğiniz bir kıyafet. Ondan sonra ben bunu çok seviyorum.
Peki bunun altına ne öneriyorsun? Ayakkabı?
Ya çok benim kıyafetlerimle aslında mesela şu an senin ayaklarındakiler müthiş görünüyor. Çok ince bantlı, çok yokmuş gibi ayakkabılar da giyebilirler. Ama aynı zamanda da çok sade olduğu için çok gösterişli bir ayakkabı da giyebilir. Yani burada önemli olan nereye gittiği. Yani şimdi atıyorum çok böyle hani şöyle bir yerde çok topuklu, işte çok ses çıkaran bir şey giymesinler.
Ya da plajda veya hani yazın bir yere gitti.
Tabii, aynen.
O zaman değil mi?
Sandalet.
Evet.
Yani her kıyafetimi sandalette giyebilirsiniz. İnanın ben parmak arasıyla giyiyorum. Yani benimle çok dalga geçtiler ama bu sezon trend oldu biliyorsun her yerde.
Ben severim.
<laughs> Yani
Bu Ayşegül'ün ayakkabılarını da çeker misiniz? Bende de var aynısı. Çok güzel.
zaten ayakkabılarımız.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim yıllar önce bir Beymen'e gitmişiz. Ben de ayakkabıları ayırtırım, bir gün düşünürüm. Söylemesi hep 9 tane mi ayırtmışım ne? 9'unu da Ayşegül beğenmiş. Kim ayırttı? Kim ayırttı? Hani oradaki çocuğa soruyor. Aslanım ayırttı kesinlikle.
Evet.
Ayak numaramız aynı.
Evet. Aslı!
<laughs> Senin olsun hepsi.
<laughs>
Bak şu ceketi geçen gün ben giydim. Soruyorlardı, onu göstermiştim zaten.
Aa omuzları. Bu benim ikonik parçalarımdan biri.
Strapless.
Çok seviyorum.
İkonik. Senin, ben zaten ikonik elbiselerine bayılıyorum. İkonik ceketleri, bu çok güzel. Şu ne kadar zarif. Bir isteme, kız isteme falan olmaz mı?
Evet.
Mesela şu da.
Burada gördüğün her şey nikah kıyafeti olarak giyiliyor bu sezon.
Ha.
Tulum bile giyiyorlar. Çünkü hani bence çok cool. Zaten bizim gelinlerimiz çok cool gelinler. Çok cool, çok tarz oluyorlar.
Özgüvenli.
Özgüvenli, aynen. Zaten bizim koleksiyonlarımızda şöyle bir durum var. Bir ikoniklerimiz var. Yani her sene olan, işte senelerce giyildiğinde senin çok sevdiğin işte bu prenses yaka elbiseler, işte bele oturan.
Evet. Evet.
Bir de her sezon yeni koleksiyon çıkartıyoruz. Bu da bizim aslında yurt dışındaki imzalarımız oluyor.
Mesela birkaç tane ondan örnek ver bana.
Tamam. Bir artık bir kimlik var. Yani yine bele oturtabilirsin istediğin kadar.
Bu benim üstümdeki de o koleksiyondan değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Evet.
Ve hani burada artık bir tasarım var ve bir kendini ifade ediş var. Yani ilham aldığım her şey, ilham aldığım şey neyse onu anlattığım.
Burada galiba mesela birazcık yaklaşın arkadaşlar.
<laughs>
Tasarım dediğimiz şey detaylarda gizli. Bakın şuradaki kumaş kalitesinden şu detaylara bakın.
Evet. Evet, dikişler.
Düğme kaliteleri, dikişler.
Dokular.
Dokular.
Yani sadece shape, yani bir biçim olarak bakmıyoruz tabii ki. Biçimler de çok önemli ama benim için gerçekten baktığınızda tasarımın ne çok fazla ne çok az olması gerekiyor. Ben detayları mesela bunu buradan aldığımda bu hala güzel gözüküyorsa benim için bu yeterlidir tasarım algısı olarak.
Başka mesela design olarak.
Tamam. Bu sezon ben toprağın o hiçbir şey olmayan haliyle başladım. Doğadan çok esinlendim. Dolayısıyla bu aslında sapsarılık, hani hem insanın o sapsarı olduğu, hani hiçbir şeyken sonra çok şey olduğun aşamayı gösteren bir ceket bu aslında. Hepsinin bir hikayesi var. Yani hani benim işim hikaye üzerine zaten tasarım yapmak. Bence bu çok cool bir parça ve bu sezon benim en sevdiğim parçalardan biri.
Aslında hepsi tek tek dedim ya, olağanüstü.
Evet. 9 cepli pantolon. <laughs> Mesela bu trend, bu ustalarımızın kabusu, benim çok sevdiğim bir pantolon.
9. Şurada bir şey anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın mesela baktığınızda hani Ayşegül de kendi yorumunu yapsın. Kargo, yani eskiden hep böyle ağzımız kargo tarzı pantolon. Gayet spor. Normalde biz bunu aldığımızda spor ayakkabı şeyle de olabilir ama bak kombinde bunun altına şık bir ayakkabıyla, kontrast bir ayakkabı ve beyaz bir gömlekle look'a bak, akşam bile gider bir kokteyle.
Evet.
Şimdi Ayşegül'den rica ettim bir tane daha bir şey giy diye, giyecek inşallah.
Ya burada da görünüyor. Tamam, giyeceğim.
Mesela başka birkaç tane daha gönder.
<laughs> Bu mesela benim bu sezon çok sevdiğim bir elbisem ve çok farklı.
Hii, çok güzel o.
Yani böyle bir şey hani giydiğinizde hem fark yaratırsınız hem sadeliğinizle.
Kol boyu böyle bitiyor.
Aynen burada.
Çok güzel. Harika. Bir de şurada bir senin, bak asıl ben şunu da çok merak ediyorum.
Hadi sen sevdiklerini göster.
Ben sevdiklerimi gösteriyorum.
<laughs>
Bak. Çok iyi.
Evet. Bu eteği giydiğindeki hissi de çok iyi. Yani bizim bütün kalıplarımızda bir şey var ya, bir oyun var mutlaka biliyorsun.
Ne istediğimi söylüyorum. Galiba bu.
Tamam. <laughs> Tamam.
Tamam. Sonra gene Instagram'da da paylaşmıştım.
Aa, bu GL serimiz.
Ay.
Evet. Bu sezon biz yeni bir seri çıkardık bu arada.
Çok.
Ondan da bahsedebilirim. Yani böyle daha yeni bir seri ve hem kumaş özelliği olarak hem freshlik olarak aslında My Best Friends'in içinden çıkmış minik yeni bir line düşün.
Bunun altına ne veriyorsun mesela Ayşegül'cüğüm?
Onun altı var pantolonu ama yok artık, bitti yani tamamen <laughs> tükendi.
Evet. Tamam, peki. Ben zaten tulum, ben de senden herhalde 4-5 tane tulumum var. Tulum kalıpları çok iyi. Evet, çok iyi. Çok net, çok iyi. Hani ki benim gibi 38-40 beden bir kadın için bile tulumu giydiğinde kendini hissettirebiliyorsan süper. Buradan favorim o. Bir de ben yine şortlu takımlarını çok seviyorum. İddialı ve çok güzel.
Bak.
Ya benim her zaman tercihim tek parçayla şık olması bir kadının. Yani çok fazla çabalamadan, çok uğraşmadan.
Hatırlar mısınız bunun hardal rengini, derisini, suni deriydi. Giymiştim. Olay oldu. Yolda çevirip Chloe falan mı diye sormuşlardı.
Evet. <laughs> İnan burada verdiğimiz işçilik ve hizmet zaten onların ayarında.
Pardösü zaten ondan hiç farkı yok.
Yani o kadar zor ki yaptığımız iş baktığında.
Kesin.
Hani bu kadar yüksek kaliteyi bu fiyata sunmak hakikaten. <laughs> Evet, o elbisemiz bitti tamamen.
Uzun etekli, yani uzun elbise, yani eteklerin içine giy. Mini şortla giy, mini etekle giy, kot pantolonla giy, beyaz pantolonla giy. Ama şunu giy ve her yere git.
Bu çok beğenildi bu tasarım. İnanılmaz beğenildi, evet.
Beğenilmeyecek gibi değil Ayşegül.
Yani bununla ilgili yurt dışından o kadar çok yorum aldık ki sana anlatamam. Yani
Yani dokunmanızı isterdim.
aslında bildiğimiz cepli safari ceket.
Evet. Bununla değil belki ama hani ama şortla bunu hani böyle kotla giy, uzun beyaz etekle giy, mini etekli üstüne giy, beyaz pantolonla giy, giy değil mi?
Şortu var normalde. Evet. Hatta elbise olarak bile giyebilirsin.
Şimdi onu diyecektim. Elbise olarak.
Evet, elbise olarak da giyebilirsin.
Evet. Ben değil ama giyilebilir.
Deneyeceğim zaten. <laughs> Ben de giyemiyorum o kadar kısa.
Yani Metin abiniz bir şey derse ona gerek yok yani.
Deneyeceğim. Metin abi, Hüseyin abi diyoruz.
Hüseyin abi, evet.
<laughs>
Hüseyin de Metin'den farkı yok yani. Hüseyin'ime çok selamlar. Arkadaşlar, Türk tasarımcılar, yatırımcılar, hele kadınlara zaten iki kere özen göstermek lazım.
Evet.
Çünkü senin ihtiyacın yok, çocuğun var. Bu işi aşkla yapıyorsun ve deli gibi çalışıyorsun.
Evet.
Yolun açık olsun Ayşegül. Ama hak ediyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani burada online'a bir bakın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Benim için görev seni 2-3 kişiye daha fazla tanıtmak. Yani seni bilen biliyor ama ne olur bir bakın.
Ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kızınız varsa bakın. Kendiniz için bakın. Gelişiyorlar sizlerle. Bir ne demek istediğimi anlayacaksın.
Tabii.
Ayşegül, yolun açık olsun arkadaşım. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Seni öpüp sarılmak istiyorum ama yapamıyorum.
Aynen, aynen ya aramızdaki bu şey.
<laughs> Evet, çok tuhaf bir his.
<laughs> Evet, alışacağız.
O yüzden Nişantaşı'na yolunuz düşerse alo deyin. Müsaitse uğrarsın ya da önceden randevunuzu alın bir bakın veya en kötü online zaten bir tık ötede.
Aynen.
Çok teşekkür ederim Ayşegül.
Canım.
Sağlıkla, sevgiyle, keyifle giyeceğiniz günler olsun. Öpüyoruz size.